Kumların altında ne yatıyor olabilir? Sıradan taşlar mı? Yoksa geçmişin unuttuğu büyük bir hikaye mi? Binlerce yıl boyunca sessiz kalan çöl, belki de kayıp bir uygarlığın izlerini saklıyor. Bugün sizi bu gizemin izinden, Abydos'taki esrarengiz gemilerden Giza'nın altındaki güneş teknesine, kuzey ormanlarındaki Viking gemilerinden çölde yeniden doğan Aten şehrine uzanan büyüleyici bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bir Abydos'taki keşif. 1988 yılında Mısır'ın batı çölünde esen şiddetli bir kum fırtınası, binlerce yıl gizli kalmış bir sırrı ortaya çıkardı. Kumların altından çıkan şey ne bir heykeldi ne de bir mezar, bu bir gemiydi. Hem de denizden yüzlerce kilometre uzakta, çölün ortasında. Zamanla yıpranmış ahşap kirişler kumların arasından dışarı doğru çıkıntı yapıyordu. İlk başta kimse ne olduğunu anlayamadı. Ta ki Amerikan arkeologlar bölgeye dönene kadar. Dediğimiz gibi bu sadece bir gemi değildi. Bunlar yaklaşık 21 metre uzunluğunda 14 farklı ahşap gemiydi. Bugüne dek keşfedilmiş en eski filo da diyebiliriz. Ama bu gemiler bir limanda ya da nehir kıyısında değil, Nil Nehri'nin bile uzağında tamamen çölleşmiş bir arazide bulundu. Neden oradaydılar? Cevabı tabii ki de ölümden sonraki yaşam inancı. Bu tekneler, ölü bir kralın öteki dünyaya yapacağı yolculuk için hazırlanmıştı. Her biri özel olarak kazılmış mezar çukurlarına yerleştirilmişti. Ama bu sadece sembolik bir şey değildi. İnşa teknikleri gösteriyor ki bu tekneler gerçekten yüzebilirdi. Yani bu keşif sadece bir ritüeli değil, aynı zamanda Mısırlıların mühendislik bilgisini de gözler önüne seriyordu. Abydos filosu denilen bu kalıntılar, Antik Mısır'da ölümden sonraki yaşama olan inancın fiziksel bir yansımasıydı. Çölün ortasında unutulmuş bir filo ve tarihin tozları arasından çıkan bir sır. 2. Giza'nın altındaki güneş teknesi. Şimdi sizi Giza piramitlerinin hemen yanına, çölün kalbine götürüyoruz. Devasa taş blokların altında binlerce yıl boyunca gizlenmiş bir sır gün yüzüne çıkarılıyor. Bu da bir gemi. Ama herhangi bir gemi değil. Firavun Hufu'ya ait 43 metreyi aşan, ustalıkla inşa edilmiş bir ahşap tekne. Kumun altında geçen binlerce yıla rağmen parçaları o kadar iyi korunmuş ki, birleştirildiğinde neredeyse ilk günkü haline dönmüş. Araştırmacılar ona Güneş Teknesi adını veriyor çünkü antik inanca göre Kufu, öldükten sonra Tanrı Ra ile birlikte gökyüzünde güneşin izinde yolculuk edecekti. Bu kutsal araç sedir ağacından yapılmıştı ve tek bir çivi bile kullanılmamıştı.
Ahşap levhalar, halatlarla birbirine bağlanmış. Esnek ama son derece sağlam bir yapı ortaya çıkmıştı. Bu teknik, antik Mısırlıların gemi yapımındaki bilgi ve becerisini açıkça gösteriyordu. Ama daha da ilginci, teknede dümen kürekleri, halat tespit yerleri ve yelken direği yuvaları da bulunmuş. Yani bu sadece sembolik bir obje değil, belki de Nil Nehri'nde gerçekten yüzmüş gerçek bir gemiydi. Hatta bazı teorilere göre bu tekne, antik bir güneş enerjili taşıma sisteminin parçası bile olabilir. Kufu'nun güneş teknesi yalnızca bir mezar eşyası değil, Mısır'ın evren anlayışını, ölümden sonraki yaşam inancını ve kozmik düzen felsefesini taşıyan kutsal bir semboldü. Bugün bu olağanüstü eser Kahire'de özel bir müzede sergileniyor ve hala görenleri hayret ve hayranlık içinde bırakıyor. Abydos filosu, çölün ortasında binlerce yıl sessizliğe gömülmüş kutsal gemiler. Mısır'ın gemi yapımındaki erken dönem ustalığını gözler önüne seriyor. Ama bu, eski dünyanın denizcilik dehasının yalnızca bir parçası. Çünkü Abydos yalnız değil. Dünyanın dört bir yanında, kadim uygarlıklar kendi sularında hüküm süren gemiler inşa ettiler. Bazıları ticaret yaptı, bazıları savaş, bazıları ise tıpkı Mısırlılar gibi tanrılara ulaşmayı amaçladı. Şimdi zamanın tozlu perdesini aralayıp bu etkileyici deniz araçlarının izini süreceğiz. 3 Urking Uzun Gemileri. Şimdi kuzeye gidiyoruz. Norveç'in sisli fiyortlarına. 20. yüzyılın başlarında Urking bölgesindeki kazılar tarihin derinliklerinden bir sır çıkardı. Viking uzun gemileri. Bu gemiler sadece savaş için yapılmamıştı. Onlar aynı zamanda birer mezardı. Ve bu mezarlar Viking inancının en çarpıcı sembollerindendi. İnce ve uzun gövdeleriyle dalgaları yara yara ilerleyecek şekilde tasarlanmışlardı. Ama bazıları hiçbir zaman yelken açmadı. Çünkü onlar ölülerini taşıyan kutsal araçlardı. Urking gemi mezarında bulunan yapı bir kraliyet mensubu ya da yüksek rütbeli bir savaşçı için hazırlanmıştı. Geminin içine silahlar, ev eşyaları ve hatta kurban edilmiş hayvanlar yerleştirilmişti. Çünkü Vikingler için ölüm son değil, yeni bir deniz yolculuğunun başlangıcıydı. Bu gemiler sadece ritüel değildi. 20 ila 30 metre uzunluğunda hem yelken hem kürekle hareket edebilen, esnek karinalarıyla dalgalara meydan okuyan mühendislik harikalarıydı. Savaşta güçlü, törende kutsaldılar. Urking uzun gemileri, tıpkı Mısır'ın Abydos filosu ya da Hufu'nun güneş teknesi gibi bir medeniyetin ölümden sonraki yaşama olan inancını denizle kutsadığı eşsiz bir anlatım biçimiydi.
4. Uluburun Batığı, Bronz Çağı'nın gizemli gemisi. Şimdi Mısır kıyılarından ayrılıyoruz ve Akdeniz'in derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Rotamız ülkemizin Kaş açıkları. 1982 yılında bir dalgıcın tesadüfen keşfettiği bu batık, tüm dünya arkeolojisini derinden sarstı. Çünkü burada yatan şey sadece bir gemi değildi, Bronz Çağı'nın sessiz ama zengin tanığıydı. Uluburun batığı yaklaşık milattan önce 1300 yılına, yani 3300 yıl öncesine tarihleniyor. Lübnan sedirinden yapılmış 15 metre uzunluğunda bir ticaret gemisi ve içinde taşıdığı yük 20 tona yakın paha biçilemez hazine. Bakır ve kalay külçeleri, fil dişleri, cam boncuklar, altın takılar, zeytinyağı, reçine, egzotik mallar. Bu kargo, o dönemin sadece ekonomik değil, kültürel karmaşasını ve bağlantılarını da ortaya koyuyor. Gemideki ürünler Mısır'dan, Girit'ten, Mezopotamya'dan, Anadolu'dan ve Kıbrıs'tan gelmişti. Yani bu gemi, antik dünyanın ticaret yollarını birbirine bağlayan yüzen bir kavşaktı. Uluburun batığı ne bir mezar, ne bir mitolojik tören gemisi. O, yaşayan bir dünyanın geride bıraktığı bir iz. Akdeniz'in kalbinde bronz çağının sesini hala fısıldayan bir tanık. 5. Akhetaten, gizemli kayıp şehir. Bir zamanlar büyük ihtişamıyla Nil'in kıyısında yükselen bir şehre doğru yol alıyoruz. Akhetaten şehri, sadece görkemli değil, bir sırla dolu. Bugün Amarna olarak bilinen gizemli kent, Firavun Akhenaten tarafından sadece bir inanç için inşa edilmişti. Aten. Güneşin diski olan Aten, tüm Mısır'ı saran eski tanrıların yerine geçecek ve tek tanrı inancını hayata geçirecekti. Zamanın derinliklerinden çıkıp 2020'li yıllarda tekrar gün yüzüne çıkan bu şehir, sokakları, atölyeleri, fırınlarıyla bir zaman kapsülü gibi. Sanki sadece birkaç gün önce terk edilmiş gibi, ayakta duruyor adeta geçmişin canlı bir yansıması gibi. Akhenaten, Mısır'ın geleneksel dini yapısını temelden sarsarak yeni bir inanç sistemi kurdu ve bu sistemin merkezinde güneşin ışıkları vardı. Şehirdeki tapınaklar, deniz yolculuklarıyla ilgili sembollerle doluydu. Bazı rölyeflerde ise güneş ışınlarıyla yol alan sembolik gemiler tasvir ediliyordu. Tıpkı Khufu'nun güneş teknesinde olduğu gibi. Bu gemiler gökyüzüne açılan kutsal bir yolculuğun simgesiydi. Tanrı Aten'e yapılan ruhani bir sefer, denizle değil gökyüzüyle yol alıyordu.
İster çölün ortasında gömülü bir tekne, ister piramit dibindeki bir güneş aracı, isterse bir Viking savaş gemisi olsun. Tüm bu keşifler bize antik insanın dünyayı nasıl algıladığını gösteriyor. 1988'deki çöl keşfi sadece bir başlangıç olabilir. Belki de hala gömülü yüzlerce gemi, şehir ve sır var. Ve belki bir gün bir başka fırtına, geçmişin yeni bir parçasını daha önümüze serecek. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.